Itibariyle geçerli olanı. Dolayısıyla bunu ara dönemlerde kullanmak mümkün değil. Geçici vergi dönemlerinde kullanılabilir mi derseniz hayır.
Ama diyelim
Çünkü faiz oranını bilmiyoruz. Bu indirimi 31.12 itibariyle kesinleştirebiliriz. Mart ayında artırdığımız sermaye rakamını bir kere bulacağız. %25'i olarak örneğin 1 milyon bankaya bloke etmiştik diyeceğiz. 1 milyona uygulayacağımız faizi 31.12'de bulacağız. Farz edelim %10. 1 milyonu %10'la çarpacağız.
100.
100 bin.
1 12 çarpı 10.
Evet, 100 bini bulduk. 100 bini de bu yıla ait olan kısmı nedir diye bir çarpıma daha tabi tutacağız. 10 bölü 12 örneğimizde Mart ayında işleme girdiği için bu yıla ait olan kısım 10 bölü 12 diyeceğiz. Bu da farz edelim 80 çıktı. Onu da ikiye böleceğiz. %50'si indirime tabi. 82'ye böleceğiz. 40 bin lirasını beyannameye yazacağız. Genel kural bu. Bunun dışında hiç kullanamayanlar var. Finans kesimi hiç kullanamaz bir kere.
Sigorta kurulu.
Ataşehir'den oturup Malta'da, Tokyo'da, Londra'da hisse senedi alım satım yapan bir işletme kullanamaz. Faaliyeti reel kesim faaliyeti olmayıp mevduatla, portföyle uğraşan, leasingle uğraşan şirketler hiç kullanamaz. Geçmişte şirkete borcu olan ortak ben sermaye yatırdım diyor ise kullanamaz. Şirket iç kaynaklarından sermaye artırımı yapılmış ve sermaye artırımı yapıldı diye böyle bir hesap yapmışsa kullanamaz. İç kaynaklar, ortaklara borçlar gibi rakamların
Ortağın borcu vardı. Ortak borcunu belirli bir tarihte ödedi. O ödedikten sonraki tarihte mi yararlanabilir?
Ondan sonra.
Geçmişe dönük o hakkı doğar mı?
ortağın borcu dediğimiz ortaklardan alacaklar hesabı.
Hani ortağın borcu var, sermaye artırdı ama borcu olduğu da belli.
Sermaye borcu. Sermaye borcu.
Borcu var, borç.
Borcu var.
Borç şirkete borçlanmış.
Şirkete borcu var. Şirkete borcu var. Ama sermaye artırımı yaptı.
Ortaklardan alacaklar değil mi?
Hadi sermaye artırımı diyelim.
Hayır, alacak değil, borç.
Borç.
Hayır,
Ortağın şirkete borcu var. Ama aynı zamanda hani sermaye artırımı da yaptı. Ama borcu duruyor yine orada. Hani indirimden yararlanabilmesi için de borcunun olmaması gerekiyor ya.
Şart.
Diyelim tescil tarihinden 3 ay sonra da borcunu ödedi. Orada geçmişe dönük mü hesaplama yapıp indirim yapacağız yoksa o ödediği tarihten itibaren ödediği tarihten itibaren.
O tarihten sonrası için geçerli. Evet. O tür muvazaların önünü kapatıyor. Bir tebliğ var. Vaktiniz olursa okuyun.
Ortağa borcumuz vardı, onu ödeyelim, sonra sermaye artıralım, onu da nakit yapalım filan. Onlara müsaade etmiyor.
Ortağın alacağı var.
Ortak borcuna adat hesaplanmışsa
Bir şey değişmez.
oradan faiz gelir elde etmediğini düşünerek belki onu koyuyor ama ben orada faiz aldım.
Yok yok, bu konuyla doğrudan bağlantısı yok bu konuyla.
Bağlantısı yok.
Yok. Evet. Burayı da hızlı bir şekilde tamamlayalım. Sorularınız varsa isterseniz onları hızlandıralım.
Şöyle söyleyeyim ama hocam.
Ben şöyle söylemek istiyorum, affedersiniz, bizim salonu 5'te boşaltıyor olmamız gerekiyor. Bizden sonra bu sınıf doluymuş. Dolayısıyla mümkün mertebe birazcık olayı hızlandırmamız lazım. Yani soru çok fazla sormazsanız çok memnun olurum açıkçası. Konuyu toparlamak adına.
Soru sorma.
Hocam.
O zaman ben olabilecek soruları kendi kendime sorup yanıtlayayım isterseniz.
Evet, soru sormayalım lütfen.
Şirket devralıyor olabiliriz. Devralınca öz sermaye kıyaslaması nedeniyle sermaye artırımı söz konusu olabilir. Yararlanamaz. Bölünmeden, kısmi bölünmeden, tam bölünmeden parça alıyor olabiliriz. Sermaye artırımı gerektirir, yararlanamaz. Matrah yetersizdi, hesapladık güzel, her şey güzel ama indirecek rakam bulamadık diyorsanız gelecek yıllara taşınır. Her yıl için hesaplanan rakamlar ayrı ayrı uygulanır. Gelecek yıllarda da yine az evvel yaptığımız hesabı yapmamız lazım. Tek farkı 10 bölü 12 yapmayız, 12 bölü 12 yaparız. Yani bütün yılı kapsayan bir faiz hesabı yaparız. İzleyen yıllarda da kullanılır.
İki limite şirket, biri devredildi, biri devralan şirket. Şirketlerden bir tanesinin öz sermayesi 600 bin lira ve o sermayeyle ikinci şirkete devretti. 600 bin lirayı da aldı. Şirketin, ikinci şirketin sermaye artırmasına gerek var mı? Hukuken.
Fiilen olur. Devretmek için bir özvarlık tespiti ve birleşme hesabı yaparsınız. Birleşme oranı derler ona. O oranı yaptığınızda otomatik olarak matematiksel bir rakam çıkar karşınıza. Tam aynısı çıkmaz. Yani birisinde 1 milyon öz sermaye vardı, diğerinde 600 vardı.
Tabii. Süratli rakamlar.
Toplam 600 bin lira artırmalıdır sonucu çıkmaz ama büyük ihtimalle 350 bin civarlarında artış çıkar. İkisi de pozitifse mutlaka çıkar.
Hocam emisyon
Tek çıkmayan tek durum şudur: devredilenin öz varlığı sıfırdır.
Beyanname ekleriyle ilgili bir soru soracağım. Şimdi kurumların ekinde gelir tablosu ve bilançolarımız var. Cari dönem ve geçmiş dönemi yazıyoruz. Şimdi biz 8. ayda tür değişikliğine gittik. Limited'den AŞ'ye geçtik. 8. ayın bittiği limite şirketle ilgili bütün beyannameleri ve yasal yükümlülükleri bitti. Şimdi bu kıs dönemle ilgili anonim şirketin kurumlarını vereceğiz. Cari döneme anonim şirketin kurumların bilgilerini yazacağız. Geçmiş döneme hangisini dikkat alacağız?
Önceki devralınan şirket için mi konuştuk?
Devir tür değişikliği, dönüşüm tür değişikliği Limited'den AŞ'ye geçti.
Dönüşüm mü?
Evet.
Limited'in son verdiği beyannamedekilere yazdık.
8. aya kadar olan kısmı.
Evet.
Burada şey olmuyor ama karşılaştırılabilir olmayacak mı?
Olmaz zaten.
Yani
Olmasını da beklemeyin.
o zaman Limited'in 8.
Bölünür ise de olmaz, birleşir ise de olmaz.
Limited
Taban aynı değil çünkü.
Hocam
Zeminleri aynı olmadığı zaman karşılaştırılabilirliği yoktur.
Peki bir de şöyle bir konumuz var. Biz
Hele 31 Aralık'ta olmuşsa hiç yoktur.
4. ayda kar dağıtımı yapmıştık. Şimdi bu kurumlarda da bu kar dağıtım tablosuna girer mi, konu olur mu? Yoksa o limitedle ilgiliydi ve bitti mi artık?
Limited'le ilgili bitmiştir.
Peki, bunu da bu konuyu tekrar değerlendirelim.
Tamam.
Hocam o emisyon primli sermaye artışlarında nominal bedel mi yoksa yatırılan para mı dikkate alınacak bu faiz hesaplamalarında?
Emisyon primini sermaye artırımında kullanır isek bu konuyla bağlantısı mı?
Evet.
Bu konudan yararlanamayız. Nakit lazım.
Sadece nominal bedel.
Ceza olsun tabii.
Sorular bitti sanırım. İndirimli kurumlar vergisi varmış ama vaktimiz bitti. Geldiğiniz çok teşekkür ediyorum. Yararlı olduğumuzu düşünüyorum. İyi akşamlar.